Yeni bir sınav sorusuyla birlikteyiz. İlk üç terimi verilmiş. 5. terimin kaç olduğu soruluyor. Ortadaki terim diğer iki terimin sonuçta geometrik ortalaması. Bunu biliyoruz. Ya da ortadaki terimin karesi diğer iki terimin çarpımına eşittir diyebiliriz. Buradan 4a kare eksi 12a artı 9 dağıtıyoruz. 4a kare artı 3a eksi 12a eksi 9. Eşitliğin her iki tarafında 4a kareler var. Gider. Eksi 12a'lar gider. Düzenleme yaparsak 3a eksi 9'dan 3a 18, a'yı 6 bulur. Şimdi a'yı bulduk ama işimiz bitmedi. Şimdi baktığında demek ki ilk terim 6 eksi 3'ten 3. İkinci terim 6 kere 2 12, 12'den 3 çıktı 9. Üçüncü terim bakalım. 6 kere 4 24, 27. Farkındaysanız üçer katı gidiyor. O zaman 27 ile 3'ü çarparsam 81 ve 81 ile 3'ü çarparsam 243. O zaman bizim 5. terimimiz ne olacaktır? 243 olacaktır.